Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı Çağlar Ertuğrul'un Teşkilat dizisinin setinden paylaştığı kamera arkası set görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun setten paylaştığı en özel, en muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.